Ayımızın yemeğini bıraktım. Bakalım gelmiş mi? Evet. Ayımız gelmiş. Hasan amca burada. Hasan amca. Abu Hasan. Abu Hasan. Afiyet olsun. Abu Hasan zararsız bir hayvan. Yaklaştıkça yaklaşıyorum. Aferin benim oğluma. Amca. Aferin benim amcaya. Hasan amcam. Hareketlerin güzel, hoşuma gitti. Aferin oğluma. Afiyet olsun oğluma. Afiyet olsun benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aslan oğlum benim. Size bir ayı nasıl evcilleştirilir ya da bir hayvan, yaban hayvanı öğretmiş olayım. Simidi niye canım? Tamam, tamam. Tamam canım, tamam, tamam, tamam. Çekildim. Tamam oğlum, çekildim. Çekildim. Aferin benim oğluma. Hasan amca, aferin benim oğluma. Seni seviyorum oğlum. Hasan amca, amca. Amca. Seni seviyorum paşam. Gel.